Herkese merhaba. Exxen platformunda üyelik iptali nasıl yapılır? Öncelikli olarak üye girişi yapmamız gerekiyor. Üye girişi butonuna tıklıyoruz. Ardından üye olurken kullandığımız e-posta hesabını ve şifremizi giriyoruz. Karşımıza çıkan ekranda profilimizi seçiyoruz. Sağ üst köşede yer alan profil resmine tıklayarak profilin menüsüne giriyoruz. Ardından en alta indiğimizde sağ alt köşede profilimi sil butonunu göreceksiniz. Bu butonu tıklıyoruz. Bizden şifre istiyor. Şifremizi giriyoruz ve devam ete tıklıyoruz. Ardından bu sayfada da silme isteğimizi onaylamamızı istiyor. Evet butonuna tıkladığımızda profilimiz silinmiş olacaktır.